Ve en önemli yere sıra geldi. Bizim voltaj kablomuz bu arkadaşlar. Mavi kablo nötr, kahverengi kabloyu faz olarak kabul ediyoruz. Fazımız input'a bağlayacağız. Faz girişimiz ve nötr girişimiz. Hemen yanındakine takabiliriz. Anahtar üzerinde iki kablo var. Bunlar kafanızı karıştırmasın. Bunun birisi yavaş kademe, birisi hızlı kademe. En önemli kablo bu. Çıkış kablomuz bu. Anahtarımıza çıkışımızı vereceğiz. Bu bizim faz çıkışımız. Direkt anahtara veriyoruz. Motorumuza giden nötrü de buraya taktık. Sistemimiz hazır. Toprak hattı yok sistemde. Şimdi elektriğe takacağız. Hemen hemen işlemimiz bitti. Buradan şöyle ikinci kademeyi alalım. Birinci kademe, ikinci kademe. Fişimizi takar takmaz bu kısma ellemiyoruz arkadaşlar. 220 volt var bu bölgede. Wireless ışığımız göz kırpmaya başladı. Şuradan açabiliriz. Açalım bakalım fanımız dönecek mi? Evet, sistem çalışıyor. Kapatalım. Buradan manuel olarak da açıp kapatabileceğiz. Sistemi çalıştırdık. Gelin şimdi bunu yerine yerleştirelim. Daha sonra telefon uygulamasına geçelim. Butonumuzu çıkardık. Gördüğünüz gibi açıp kapatabileceğiz artık. Bu pencereyi neden açtım? Bunu bizim ısı sensörümüz içeride kalacağı için içerideki ısıdan etkilenmesin diye şöyle dışarıya doğru bir pencere açmak zorunda kaldım. En azından dışarıdaki havayla etkileşime geçip ona göre davransın. Yani içerideki ısıdan etkilenmemesi için böyle bir yol izledim arkadaşlar. Bu bizim ısı sensörümüz. Daha sonra silikonla bunları buralara yerleştireceğiz. Manuel çalıştırıyoruz buradan. Vantilatörümüz çalışmaya başladı. Evlink programını indiriyoruz, yüklüyoruz, açıyoruz. Yükledikten sonra burada gördüğünüz gibi bizim kombimiz var. Atölyemizdeki anahtarlarımız var. Buradan açıyoruz, kapatıyoruz. Artıya basıyoruz. Sonraki diyoruz. Daha sonra evdeki modemimizi burada buluyor. Şifremizi girip sonraki diyoruz. Sonoff üzerindeki butonumuza 3 saniye 5 saniye basılı tutuyoruz. Buradaki ışığın böyle göz kırpmasını sağlıyoruz. Kayıt numarasını buldu. Havalandırma dedikten sonra tamam diyoruz. Havalandırma diye bir buton atadı buraya. Açıyoruz. Vantilatörümüz dönmeye başladı arkadaşlar. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Evet. Aynen. Buradan artık açacağız, kapatacağız. Ve bu ekrandan da ısımızı ayarlayacağız arkadaşlar. Kaç derecede çalışsın, kaç dereceye geldiği zaman dursun. Ayarlar koyacağız. 20 derece geldiği zaman çalışsın. 15 dereceye geldiği zaman da otomatikmen kapatsın cihazımız. Gördüğünüz gibi kendiliğinden çalışmaya başladı arkadaşlar. Buradaki ısı 15 dereceye düştüğü zaman havalandırmamız kapanacak. Gördüğünüz gibi cihazımız kapandı.